Şeker Mama mağazasından herkese merhaba. Bugün Sanabelle Üriner Kedi Maması paket açılışı yapacağız. Şimdi ben öncelikle çok içeriklerle alakalı çok bilgi vermek istemiyorum ve birçok videoda bu şekilde yapıyorum. İşte size protein değerlerinden, işte minerallerden vesaire bahsedersem eğer ilerleyen zamanda e, bu ürünlerin herhangi bir içerik değişikliğinde sizi yanıltmış olacağım. Ben bu videolarda daha çok e, sağlıklı mama kullanmanızı ve orijinal olmayan mamaları anlamanıza yardımcı olma amaçlı bu videoları çekiyorum. Şimdi Sanabelle Üriner şöyle bir mama. Kedinizin idrar yollarında e, bir problem, kanama vesaire, e, bir enfeksiyon olduktan sonra bu mamayı kullanabilirsiniz. Tahılsız bir mamadır. Protein ve mineral açısından e, düşük bir mamadır. Bu da e, biliyorsunuz ki aşırı protein ve aşırı mineralli bir mama idrar yollarında enfeksiyon yaratabilmektedir kedilerin. Özellikle erkek kediler e, daha buna yatkındır. Şimdi bu mamada tedavi amaçlı değildir. Fakat e, dediğim gibi idrar yollarını e, destekleyen, herhangi bir problem yaratmayan ender mamalardan e, birisidir diyebilirim. Fakat gene de her ne olursa olsun bazen e, öyle bir problem yaşıyoruz ki e, kediye ilaçlı mama kullanılmasına rağmen ister istemez idrar yoluna gene problem yaşanabiliyor. İnşallah bu problemler tabii hiç yaşanmaz. E, şimdi bunun paket açılışı yapalım. Bu mama taneleri kalp şeklindedir. Tekrar söylüyorum, tahılsız bir mamadır. Mama geçişlerinde mutlaka yüzde yetmiş beş eski mamanız, yüzde yirmi beş yeni mama. Bunu her zaman yapın. Aynı marka mamayı alsanız dahi bunu her zaman karışım yaparak geçiş yapın. Tekrar söylüyorum, aynı mama olsa dahi aynı marka. Taneleri bu şekilde, değişik bir kalp ama bu mamanın gerçi sahtesini inanın hiç kimse yapamaz. Türkiye'de öyle bir şu anda bir makine yok. Yani ben karşılaşmadım, bilginiz olsun. Fakat e, şunu da belirtmek istiyorum. Son zamanlarda çiçek sepetinde inanılmaz derecede sahte mama satışı bulunmaktadır. Bu konuda sizi uyarmak istiyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.